Bunlar aşılanmış mı?
Hangisi?
Ha bunlar.
Onlar iki, iki ay sonra aşıya gelecek. İki ay sonra yapacağız.
Ha.
İsmi var, etiketi var. Yani geçen sene bu zaman daha aşı yapmamışız ha. Yani bu sene yirmi otuz santime bu hale getirmişse bu bir metreye geçer bir sene.
Maşallah.
Geçen sene acemiydik tabii. Bu sene öğrendik işi. Yani bir de ben yani bu işi eskisi gibi değil. Yani çok iyi. Tabii bu sene aşı yapmamış. Şimdi sen bu aşı çeşidi başkadır. Bak bu dilcikli aşıdır.
Bu nerede abi? Bu ne? Ne yazıyor?
Şimdi onu ancak ben okurum. Ne yazıyor? Fernur.
Fernur.
Yani hepsi hepsi yüz tane yaptık.
Fernur. Bizim etken, bizim dükkan etken nerede?
Bu sene ceviz, cevizimiz tamamdır ha.
Verdik. Ya cevizimiz çoktur. Cevizden çok ne var? Gel bak arada ceviz aşısı var. Açıklarımız var ya. Geçen sene yapmışım. Burada aşı çıkmış bu kadar gitmiş. Bunlar da bu senenindir.
Onlar ya geri kalmış.
Arkadaşım. Senin Türkçen yoktur. Sen hepsi cevizcisin. Gel. Bak uzunu sana söyleyeceğim bak. Gel. Şimdi bunu anlatmak da zordur.
Yo yo anlarım anlarım sen söyle.
Şimdi geçen sene bunu buradan aşılamış. Biraz kalınlaştı. Bu sene bunlar tam büyüdü. Şimdi tam hepsi aşılıktır. Bunların hepsi aşı yapacağız bu sene.
Ya da bunlar aşırıdır.
O da aşılı. Hepsi aşılı olacak.
Bunlar, bu, bunlar aşırıdır.
Hepsi, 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 hepsi gözdür.
Bunlar şu an aşırı, aşırıdır he.
He, bunlar seneye satılacak.
Bunlar gözdür.
Hepsi göz. Bunlar şimdi, bunlar hepsi göz aşısı olacak. Ha buradan da aç da bak. Burada da var aynısı. Şimdi biraz kalınlaşacak ki gördün mü? Bak.